Neden bazı dualarımız kabul olmuyor? Bu soru hepimizin aklına en az bir kere gelmiştir. Bugün bu konunun sadece yüzeyine değil, derinlerine, hakikatine bakalım. Birçoğumuz dua ettiğimizi sanırız ama aslında yaptığımız şey dua değildir, istektir. Sürekli şöyle olsun, böyle olmasın, benim istediğim gibi gerçekleşsin deriz. Bu bir dua değil, bir taleptir. Talep eden bilinç sonucu kontrol etmek ister. Kontrol isteyen bilinç ise teslimiyette değildir ve teslimiyet olmadan edilen bir dua gerçek anlamda karşılık bulmaz. Duanın önündeki en büyük perdelerden biri de olmalıydı düşüncesidir. Bir şey için dua ettin ve içinden ya bunun olmaması mantıksız, ben bunu hak ediyorum, bunca emekten sonra olmalı gibi cümleler geçti. İşte tam o anda dua iptal olur. Neden biliyor musun? Çünkü dua bir açılma halidir. Olmalıydı ise bir dirençtir. Direncin olduğu yerde akış durur. En büyük yanılgılardan biri de şudur. Sanırız ki dua ediyoruz hayat değişsin diye. Ama asıl hakikat, dua edersin ki sen değişesin. Eğer ettiğin dua seni dönüştürmüyorsa, seni daha yumuşak, daha anlayışlı birine çevirmiyorsa, o sadece tekrar edilen boş bir cümledir. Ve en kritik nokta, bazı dualar olmaz çünkü olması senin zararına olur. Sen sadece şimdiki aklınla o anki pencereden bakarsın. Ama sistem bütün resmi, filmin tamamını görür. Belki de olmayan o dua seni daha büyük bir bağımlılıktan korudu. Belki daha derin bir kalp kırıklığından sakındı. Belki de yanlış bir kimliğe yapışıp kalmanı engelledi. Ama bizim egomuz bunu kabul etmek istemez. Ego der ki, ben biliyorum. Hakikatse fısıldar. Sen sadece bu anı görüyorsun. Bazen de dua aslında olur ama sen onu tanıyamazsın. Çünkü dualar şekil değiştirerek, zaman değiştirerek, senin beklentini tamamen bozarak gelir. Sen bir kapı istedin, hayat sana upuzun bir yol verdi. Ama sen bu istediğim kapı değil diyerek o yola hiç girmeden çekip gittin. Şimdi en derin sırra gelelim. Dua eden kim? Eğer dua eden halin, içindeki o ses korkudan geliyorsa, kaybetme endişesinden besleniyorsa, tamamen ben merkezli ise o ses duyulmaz. Ama dua eden halin teslimiyette ise, iddiasızsa, olursa olur, olmazsa da olur noktasındaysa, işte tam o anda dua, dua olur. Peki neden bazı insanların duaları hemen oluyor gibi görünür? Çünkü o kişiler duaya tutunmaz, sonucu kovalamaz, gerçekleşeni de sahiplenmez. Yani dua ettikten sonra bile o teslimiyet halinde kalmaya devam ederler. O zaman şimdi kendimize dürüstçe şu soruları soralım. Duamda ne kadar olmalı var? Olmazsa ne hissediyorum? Ettiğim dua beni yumuşatıyor mu yoksa daha da mı sertleştiriyor? Dua bittikten sonra halim değişiyor mu? Yoksa sadece kelimeleri tekrar mı ediyorum? Çözüm ne mi? Dua nasıl olur? Bu olsun demek yerine olanla barışıyorum.
Unutma, tek cümlelik hakikat şudur. Olmayan bir dua, reddedilmiş bir dua değildir. Çoğu zaman seni senden koruyan bir kalkandır. Bunu istiyorum demek yerine ben kenara çekiliyorum. En hayırlısı neyse o olsun. İşte bu noktada dua başlar. Dualarımız neden kabul olmuyor ya da biz öyle sanıyoruz. Hepimiz zaman zaman dua ederiz, bir şeyler dileriz, kalbimizden geçenleri ona sunarız. Ama bazen sanki dualarımız bir duvara çarpıyormuş gibi hissederiz. Şimdi duayı bozan ve enerjisini kesen o beş temel hali birlikte keşfedelim. Birincisi talep eden ben hali. Eğer duanız ihtiyacınızdan çok kimliğinizden geliyorsa, yani ben istiyorum, ben bunu hak ediyorum, bu benim için olmalı gibi bir yerden konuşuyorsanız orada dua bozulur. Çünkü bu bir teslimiyet, bir yöneliş değildir. Bu zihinsel bir siparişe dönüşür. Hakikat ise şudur: dua benlikten değil, benliğin bir adım geri çekildiği yerden doğar. Eğer sürekli ben, ben, ben diyorsanız duanın kapısını aslında kendi elinizle kapatıyorsunuz demektir. İkinci büyük engel, sonuca kilitlenme hali. Dua ettiniz ve sonra ne oluyor? Sürekli bir bekleme moduna geçiyorsunuz. Oldu mu? Ne zaman olacak? Neden olmuyor? Diye sürekli kontrol ediyorsunuz. Bu hal duayı anında bozar. Neden mi? Çünkü içinde güven yoktur. Akışa bırakış yoktur. Enerjiyi sıkıştırırsınız. Unutmayın, dua siz onu serbest bıraktığınızda çalışır. Sürekli tutup kontrol ettikçe sıkışır kalır. Tıpkı bir tohumu ektikten sonra toprağı her gün kazıp büyüdü mü diye bakmak gibi. Sadece süreci bozarsınız. Üçüncü yanılgı, gizli pazarlık hali. Diliniz dua ederken kalbiniz aslında bir ticaret peşindeyse, mesela Allah'ım sen bana bunu verirsen ben de şöyle iyi bir insan olacağım. Ya da ben namazımı kıldım, orucumu tuttum, görevimi yaptım, şimdi sıra sende gibi bir iç sesiniz varsa bu dua değildir. Bu açıkça bir alışveriştir. Oysa dua bir pazarlık masası değil, kalbin koşulsuzca açılmasıdır. Şartlar sunarak değil, sadece açılarak ve teslim olarak o kapıdan geçebiliriz. Dördüncü kritik nokta ise iç çelişki hali. Ağzınız başka bir şey isterken kalbiniz, ruhunuz bambaşka bir şey söylüyorsa, mesela çok başarılı olmak istiyorum deyip içten içe başarının getireceği sorumluluktan ve göz önünde olmaktan korkuyorsanız ya da hazırım deyip aslında o durumdan kaçıyorsanız, işte bu halde dua ikiye bölünür ve ikiye bölünen hiçbir şey hedefine akamaz. Enerjisi dağılır. Hakikat şudur: dua bütüncül ve tek bir niyetle olur. İçinizle sözünüz bir değilse o kapı aralanmaz. Ve son olarak beşincisi, dışarıdan bekleme hali. Dua ederken hala sanki cevap çok uzaklardan, dışarıdaki bir yerden gelecek bir lütufmuş gibi bekliyorsanız, yani Kendinizi pasif bir alıcı, gücü ise tamamen dışarıda bir kaynak olarak görüyorsanız dua yönünü şaşırır. Asıl hakikat şudur. Dua dışarıya seslenmek değil, zaten içimizde var olanın farkına varma, o ilahi bağlantıyı hissetme halidir. Cevap dışarıdan gelmez, içeriden doğar. Kısacası özetlersek, dua her şeyi isteyen ben ile bozulur. Sürekli kontrol eden zihin ile bozulur. Pazarlık yapan kimlik ile bozulur. İçiyle dili ayrı olan hal ile bozulur. Ve cevabı sadece dışarıdan bekleyen bilinç ile bozulur. Ve size son olarak şunu söylemek isterim. Dua bir şeyleri oldurmak için bir zorlama aracı değildir. Dua zaten her şeyi olduranın önünden kendi egomuzla, korkularımızla, şüphelerimizle çekilme sanatıdır. Duanın ne zaman başladığını hiç düşündünüz mü? Belki de dua sandığımız şey aslında sadece bir istek listesidir. Ama gerçek dua bundan çok daha derin bir yerde başlıyor. Gelin bu yolculuğa birlikte çıkalım. Birçoğumuz dua etmeyi Tanrı'dan bir şeyler istemek olarak görürüz. Şu işim olsun, şu sınavı geçeyim, sağlığım düzelsin. Bu listeler uzar gider. Fakat istek varken merkeze kimi koyuyoruz? Kendimizi, kendi egomuzu. Ben istiyorum dediğimiz sürece sahne bizimdir. Gerçek dua ise tam da bu isteğin bittiği yerde filizlenir. O olmazsa ne olur korkusu içimizden silindiğinde, taleplerimiz sustuğunda işte o zaman kalbimizde bir alan açılır. Dua tam da o sessiz ve geniş alanda doğar. Hayatımızı ne kadar kontrol etmeye çalışıyoruz, değil mi? Her şey planlı olsun. İstediğimiz zamanda, istediğimiz şekilde gerçekleşsin. Sonucu belirlemeye, zamanını tayin etmeye, hatta nasıl olacağını tarif etmeye çalıştığımız sürece aslında kontrolü elden bırakmamış oluyoruz. Zihin sürekli devrededir. Oysa dua kontrol edilemeyenle, yani ilahi olanla bir temas halidir. Kontrol eden zihin varken dua yoktur. Ne zaman ki o planlama çabasını, o sonucu şekillendirme arzusunu bırakırız, işte o anda dua başlar. Teslimiyet, kontrolü bıraktığın anda hissettiğin o hafifliktir. Şimdi biraz daha derine inelim. Ben dua ediyorum cümlesini kurduğunuz sürece ortada hala bir ben vardır. Bir kimlik, dua eden bir eylemci. Ama dua bir eylemden çok bir hal değişimidir. Bu değişim ben dediğimiz o kimliğin usulca geri çekilmesiyle yaşanır. Benlik unutulduğunda, kimliklerimiz gevşediğinde içimizde tarifsiz bir sessizlik oluşur. İşte bu sözle değil, sadece varoluşla, aradan çekilmeyle gerçekleşir. O sessizlik anı duanın ta kendisidir. Peki bu sessizlik nasıl bir şey? Gerçek duanın çoğu zaman sözsüz olduğunu fark ettiniz mi? Kelimelerle ifade etmek yerine kalpte bir yumuşama hissedersiniz. Göğsünüzde bir ferahlık, bir genişleme olur. Zihninizdeki o bitmek bilmeyen konuşmalar yavaşlar. Hatta durur. İşte bu sessizlik duanın başladığı yerdir. Unutmayın, Dua gökyüzüne yolladığımız kelimelerle yükselmez. Dua kalbimizdeki sessizlikte duyulur. O sessizlik en güçlü iletişimdir. Dua ne olur olsun diye ısrar etmek değildir. Asıl dua olmasa da tamamım diyebilme halidir. Bu da olabilir. Bu durumda benim için her ne gelirse kabulüm noktasına geldiğinizde işte o an dua başlamıştır. Bu bir pasiflik ya da yenilgi değil, aksine çok derin bir teslimiyet ve güvendir. Hayatın akışına, ilahi plana razı olmaktır. Bu razılık hali, kalbi en çok huzurla dolduran şeydir. Son olarak belki de en çok düştüğümüz yanılgı beklemek. Dua ettiğimizi sanıp sürekli bir sonuç bekliyorsak dua henüz başlamamıştır bile. Oldu mu? Ne zaman olacak? Soruları zihinde döndüğü sürece hala beklenti içindeyizdir. Gerçek dua bekleyiş bittiğinde, o sorular sustuğunda ve biz hayatın doğal akışına geri döndüğümüzde başlar. Çünkü dua bir bekleme odası değil, hayat nehrinin içinde akma halidir. Özetle dua istemekle, söylemekle ya da bir şeyler yapmakla başlamaz. Dua sen aradan çekildiğinde başlar. Belki de en net cümle şudur. Dua talebin bittiği yerde başlayan bir hatırlayıştır. Kendini, özünü, o büyük bütünün bir parçası olduğunu hatırlayıştır. Bu yolculukta bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu sohbet kalbinize dokunduysa kanalıma abone olmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sevgiyle kalın.